Kabirden diriliş nasıl olacak? İnsanoğlu kabirden nasıl çıkacak? Bugün neler yaşanacak? İnsanoğlu neylerle karşılaşacak? Neyi görecek? Neyi işitecek? Nasıl bir ortam? Nasıl bir çevre? Nasıl bir atmosfer olacak? Bazısını Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bizlere haber vermiş. Bazısını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerle bize haber vermiş. Ama büyük bir kısmı neler yaşanacağı, ne göreceğimiz, nasıl bir ortam, nasıl bir yer ve ne olacağını öldükten sonra ölümün ardından yeniden diriltildiğimize göreceğiz. Hepimiz hakkı yakın buna şahit olacağız. Hepimiz bunu göreceğiz. Allah Azze ve Celle o gün bizi kurtuluşa ermiş olanlardan kılsın inşallah. Müslümanlar olarak canımızı alsın. İlahi kelimatullah uğrunda ruhumuzu teslim etmeyi bize kolaylaştırsın. Ve o hal üzere ölüp o hal üzere bizi dirilsin. Allah bizi dirilttiğinde, yeniden dirildiğimizde lebbeyk Allahümme lebbeyk nidalarıyla dirilelim. Rabbimiz bizi dirilttiğinde la ilahe illallah nidalarıyla dirilelim. Rabbimizi tazim ve takdis eder bir şekilde dirilelim. Allah Azze ve Celle bize öyle bir ölüm nasip etsin ki ne dirildiğimizde de tıpkı o şekilde dirilelim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinde şöyle buyuruyor. Yeniden dirilişle alakalı. Yeniden dirilişin nasıl gerçekleşeceği ile alakalı. Bu ayette Rabbimiz buyuruyor. وَنُفِخَ فِي السُّورِ. Sura üflenmiştir. فَاِذَا هُمْ مِنَ الْاَجْدَاثِ اِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ. İşte o sura üflenmiştir. Artık onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşmaktadırlar. Sur buyuruyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, sur üflenilen bir borazandır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Boynuzdan bir borazan. Bunun büyüklüğü hakkında rivayetlerde gökle yer kadar olduğu söylenir. Ve sura üfürmekle görevli bir meleğin olduğunu yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bize hadis-i şerifte ne yapar? Haber verir. Onun ismi İsrafil'dir. Allah Resulü aleyhisselam İsrafil'in sura üfürmekle görevli olduğunu, yaratıldığı günden beri dudaklarını veyahut ağzını sura dayadığını ve Allah'ın ilk üfleme emrini vermesini beklediğini bize ne yapar? Haber verir aleyhissalatü vesselam. İşte sura üflendiğinde, yani ikinci defa sura üfürüldüğünde bütün mahlukat, ölmüş olan bütün mahlukat kabirlerinden dirilecektir. Birinci üfürüş kıyametin koptuğu üfürüş. İlk üfürüşte kıyamet kopar. Yerlerde ve göklerde ne varsa yok olur. Yerlerde ve göklerde canlı namına hiçbir şey kalmaz. Allah Azze ve Celle dümdüz eder her şeyi. Başka bir hadiste buyuruyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yerleri ne yapar? Bir kabzasında. Yedi göğü de diğer kabzasında tutar Allah Azze ve Celle. Yerler ve gökler Allah Azze ve Celle'nin kabzasındadır. Yani elindedir diyelim. O dürülmüş bir halde göklerin tamamı Allah Azze ve Celle'nin kabzinde olacağı kıyamet günü, işte bu ilk üfürüşte İsrafil'in sura ilk üfürdüğü anda ne olacaktır? Meydana gelecektir. İkinci üfürüş işte bu ayette az önce okuduğum kabirden dirilişin gerçekleşeceği ikinci üfürüştür. Sura üfürüldüğünde diyor, sura üflenmiştir.
Artık onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşarlar. Bizim kısmen irademizin artık devre dışı kaldığı bir andır, bir durumdur, bir hakikattir. O sura üfürülüşte biz irade dışı, kendi irademizle değil, bizzat Allah Azze ve Celle'nin emri, hakimiyeti ve otoritesi altında kabirlerimizden çıkacağız. Ve mahşer alanına her bir insanın hesap vereceği, sorguya çekileceği yere doğru gidilecek. Ayetin devamı var. Bu elli birinci ayetti. elli ikinci ayette bakın ne buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bize o gün yaşanacak olan, o gün dirilişin nasıl olacağını anlatan ayet-i kerimelerdir. Nitekim bu ve buna benzer gaybi meseleleri biz ya Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimelerden, yani Allah'ın haber vermesiyle ya da Allah Azze ve Celle'nin elçisi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisleriyle öğrenebiliriz. Gaybi meselelerde akli yorumlara, akli bir takım çıkarımlara girmeyiz. İnsanoğlunun algılayamadığı, insanoğlunun görmediği, insanoğlunun tasavvur edemeyeceği meselelerde aklını devreye sokup bu böyle olur, şöyle olur diyemeyeceğini söylemiştik. Yani Yasin suresi elli ikinci ayette buyuruyor. Kalu derler. Kim der? O kabirlerinden dirilip, kabirlerinden çıkıp Rablerine doğru gidenler, yani insanlar, yani bizler. O gün bizler diyeceğiz. O gün bizler şunu diyeceğiz. Kalu ya veylena. Eyvahlar olsun, vay halimize. Vay halimize. Büyük bir gün, dehşet veren bir gündür yani. Hele ki Allah'ı inkar eden, hele ki kafirler, hele ki münafıklar, hele ki müşrikler, hele ki Allah Azze ve Celle'ye itaat etmemiş, Allah Azze ve Celle'ye isyan etmiş olan insanlar, onların bu sözü daha şiddetli olacak. Onların korkusu, onların üzerindeki o şiddetli korku daha fazla olacak. Kalu ya veylena derler ki vay halimize, vay başımıza gelene. Men ba'athana min merkadina. Bizi diyor kabirlerimizden kim diriltti? Bizi kabirlerimizden kim diriltti? Kim çıkardı? Hâzâ mâ ve'ada rahmanu ve sadakal murselûn. Sonra derler ki, alimler der, o vay halimize, vay başımıza gelen, bizi kabirlerimizden kim çıkardı, kim diriltti diyenler kafir ve müşriklerdir. Onlara cevaben bu size vaat edilen, Rahman'ın vaat ettiğiydi ve muhakkak ki peygamberler de doğru söylemiştir sözünü söyleyenler ise ya meleklerdir ya müminlerdir diyorlar. Biz bu yorum üzerine şöyle bir düşünelim, şöyle bir zihnimizde tasavvur edelim. O gün insanoğlu birden bir üfürüş ile kabirlerinden çıkıyor. Yani düşünün, dünya diyorlar on üç milyon yıl önce var olmuş veya otuz milyon yıl önce. Bir takım rakamlar var, kesin olmamakla beraber. Bir takım teoriler üzerine inşa edilmiş bazı rakamlar var. Dünyanın yaşı, yani dünyanın ilk var olduğu günden itibaren ne kadar insan, ne kadar çok insan gelmiş, geçmiş, yaşamış ve ölmüştür. Şöyle bir düşünün. Şu an dünya nüfusu sekiz milyar. iki bin yirmi iki yılında sekiz milyar insan var. Bugünden itibaren yüz elli yıl sonra bugün yaşayan insanların hiçbiri yaşamayacaktır. yüz elli yıl sonra. Hadi biz diyelim ki ne yüz yetmiş yıl sonra ve iki yüz diyelim. Tam iş iki yüz yıl yaşanmış kimse var mı? Yok. Yok. Allah dilese olur ayrı bir şey ama hani yüz otuz, yüz kırk yaşayanlar var. Evet.
iki yüz yıl sonra hiç kimse yaşamayacak. Bakın sekiz milyar insan. sekiz milyar insanı bir arada hiç gördünüz mü? Yok. Bırakın sekiz milyar insanı. Futbol sahasına gidiyorsun. kırk bin, elli bin tane taraftar görüyor insan. O anda oranın psikolojisi, o görmüş olduğu insan kalabalığı kimi zaman şeyi böyle psikolojik olarak bir etki bırakabiliyor üzerinde. üç yüz bin, dört yüz bin insanın toplandığı bir ortama, bir yere girdiğinde bu senin üzerinde daha büyük bir etki yaratır ve bu dünyada yaşanan bir şey. Düşünün insanoğlu, bütün mahlukat da dahil buna. Sade insan değil. Mahlukatın hepsi, hayvanların tamamı da dirilecek. O gün hepsi dirilecek. Ve onlardan kafirlerin o sorusuna, bizi kim diriltti sorusuna müminler veya melekler bu Rahman'ın vaat ettiğidir ve muhakkak ki peygamberler de doğru söylemiştir. Ne vaat etti? Allah Azze ve Celle muhakkak ki öldükten sonra sizi tekrar dirilteceğim. Sizi topraktan yarattım. Tekrar toprağa dönecek ve tekrar oradan çıkacaksınız diyor Allah Azze ve Celle. Sizi tekrar oradan dirilteceğim. İşte bu Rahman'ın vaat ettiği. Ölümden sonra yeniden dirilişti. Bütün peygamberlerin tarih boyunca insanlara ulaştırdıkları mesajın merkezinde olan meselelerden, hakikatlerden bir tanesiydi. Bütün peygamberlerin toplumlarını uyardıklarında onları korkuttuğu, onları uyardığı, onlara haber verdiği bir meseledir. Öldükten sonra ne var? Yeniden diriliş var. Çünkü ölüm bir son değil meselesi hakikat. Ve peygamberlerin sözü budur. Onlara ulaştırdığı mesaj buydu ve peygamberler de doğru söylemiştir. İn kânet illâ seyhaten vâhideten. Olup biten yalnızca bir ses diyor. Hum cemî'un ledeyna muhdarûn. Ve ardından onların tamamı birden toplanmış olarak huzurumuzdalar diyor Allah Azze ve Celle. Bir sayha, bir üfür işiyle hepsi ne olacak? Bir araya gelecek. Ki bütün insanları, bütün mahluk gözünüzün önünde canlandırın. Canlandırmakta bile insan zorluk çeker yani kardeşler. Ve en son elli dördüncü ayette buyuruyor ki Allah Azze ve Celle, peki bu toplanış, bu bir araya geliş, bu diriliş, insanların, mahlukatın tamamının bir araya getirilmesi, yeniden diriltilmesinin sebebi ne? Neden? فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا. O gün kimseye hiç mi hiç zulmedilmez. O gün adalet günü. وَلَا تُجْزَوْنَ اِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Size ancak işlemekte olduğunuz şeylerin karşılığı verilir diyor Allah Azze ve Celle. O gün adalet günüdür. O gün yaptıklarımızın hesabını vereceğimiz gündür. O gün sorgu günüdür. O gün işlemiş olduklarımızdan tek tek hesaba çekileceğimiz gündür. Allah'ın vaat ettiği, Allah'ın haber verdiği, Resulullah'ın bizlere bildirdiği hakikat budur. İşte onun için diriltileceğiz. İşte onun için yeniden diriliş var. Ve bunun da büyük hikmetleri var kardeşler. Herkesin işleyeceği, yapacağı amellerin hesabını vereceği gün. Aslında anlam bir yerde burada toplanıyor. Hayatın anlamı, yaşamın anlamı. Herkesin iyi kötü, küçük büyük, gizli açık işlemiş olduğu amellerinin hesabını vereceği gündür. Yeniden diriliş günü. Nizam günüdür. Mutlak adaletin gerçekleşeceği gündür. Bakın mutlak adalet. Hiç kimseye zerre kadar dahi haksızlık edilmeyecek o gündür yani. İşte o gün için o kabirlerin üstü açılacak ve insanlar yeniden diriltilecek.